Selamun aleyküm gençler. Ee, bu, bu benim kanalımın ilk videosu. Bugün sizlerle FiveM'da Citizen nasıl kurulur, P V P Pack nasıl kurulur onu göstereceğim. Şimdi öncelikle e, Discord'a girelim. Bu sunucudan mesela ben P V P Pack almak istiyorum. Misal.
Dünya.
Mesela bak bu. Alacaksınız bunu. İndirmeye devam et. İndikten sonra bunu alacaksınız, masaüstüne açacaksınız. İçini açacaksınız arkadaşlar. İçinde e, Citizen olacak. Eğer tabi atmışlarsa Reshade falan da olabilir. Onu nereye atacaksınız hemen gösteriyorum. Dosya konumunu aç dediniz. FiveM Application Data. Şu şuradaki Citizen'i siliyorsunuz. Yerine onu atıyorsunuz. Tabi sizde yoksa direkt de atabilirsiniz. Bu kadar basit gençler. Hadi iyi eğlenceler.